Herkese günaydınlar. Güne Deniz'in okul için pizzasını yapmakla başlıyorum. Beslenmesine pizza yapıyorum şu anda. Deniz Hanım daha tam olarak kalkmadı aslında. Deniz! Uyandın mı? Deniz! Kalktın mı? Şu an resmen cebelleşiyor Deniz. Şunu hemen pişireyim. En zor işim bitti şimdilik. Deniz'i bıraktıktan sonra spora gideceğim. Ondan sonra eve gelip işlerimi yapacağım. Önce spor, sonra iş olacak. Çünkü okuldan sonra hemen spora gitmezsem bir daha hiç gitme isteği olmuyor yani. Biraz kötü bir durum. Evet, şimdi Deniz'in beslenmesini göstereceğiz.
Bum, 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 bum. Da-da.
Tata! Pizzalar burada. İki dilimini biz yiyoruz şimdi.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Uh-huh.
<laughs> Pizzayı koydum.
I pulled off the cheese.
Sosu biraz evet fazla ama içerisinde başka hiçbir şey olmadığı için yani kaldırdı. Deniz çok beğendi. Şurada nar var, salatalık var. Şurada meyve pestili var. Şöyle bir şey. Blackcurrant neydi acaba? Şunlar ve pancar. Pancardan yapılmış bir meyve pestili. Bir de şöyle bir kek var. Bunlar tamam. Acayip soğuk var. Anlatamam. Koltuklar acayip üşütüyor ya.
There's only really one distinctive song you can.
Çıkarttın mı? Tak kemerini.
Yes, I can itch myself.
Kaşındın mı?
Yeah.
Deniz bu hafta ilk kez eldiven taktı. İlk kış eldivenimiz. Kış eldiveni yalnız.
Bugün yalnız aşırı soğuk var.
Mummy, can you please write Christmas songs?
Christmas songs.
Yep.
Tamam. Tamam, dur dinleyelim. Vereceğim mi kemeri artık bana?
Okay, just a minute.
Her tarafım ağrıyor, anlatamam. Aa bak, ilacımı yine unuttum. Gördün mü?
It's tricky to put this.
Ha?
It's really stuffed up.
Savaşıyoruz. Sporumu yaptım. Ondan sonra işte eve geldim. Banyomu yaptım. Etrafı birazcık toparladım. Çok az bir vaktim kaldı. Bir alışveriş yapmam lazım. Kaç gündür bir mont var beğendiğim. Alacağım, alacağım. Bir türlü alamadım onu. Bugün onu alacağım. Artık sipariş vermem lazım. Yalnız aslında çok da fazla <laughs> karar veremedim açıkçası. Durun size de göstereyim. Bu sene Mango'da çok güzel şeyler var. Şöyle bir göz gezdirdim de bayağı hoş şeyler var. Ve istediğim tarzda mont en güzeli de Mango'daydı gerçekten. Bakalım. Hangisiydi? Renkte karar veremedim aslında. Modelde yani biraz kararlıyım da. Şişme mont alacağım. Beli bağlamalı olacak. Bir siyahı var, bir beyazı var. Beyazı çok güzel <laughs> duruyor. Çok beğendim ama tabii ki de kullanışlı değil. Ama tek montum da bu değil yani. O yüzden acaba böyle gözümü karartıp bir beyazını mı alsam dedim. Mont bu. Beyazı bu. Yani beyaz değil aslında. Krem rengi neyse. Bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. Bu da siyahı. Çok farklı görünüyor ya bence. Biraz siyahını çok kötü bağlamışlar da. Bu da siyahı. Acaba siyahını mı alsam diyorum ama bilemedim. Daha tam karar veremedim ama işte almaya niyetliyim şu anda. Beyaz daha güzel duruyor ya sanki. Aynı zamanda birkaç parçada bir şey almam lazım. Tatil planları yapıyoruz. Aralıkta inşallah İngiltere'de olmayacağız. Tatil planları yapıyoruz. Onun için de giyecek pek fazla bir şeyim yok. Yani aslında böyle rahat dolaşabileceğim bir şeyler arıyorum. Böyle tight falan filan alacağım. Ya da böyle dar bir pantolon olabilir. Böyle bir şeyler bakıyorum. Deniz'e de geçenlerde kazak almaya gittim işte. Kazağı yoktu. Bir tane buldum kazak sadece. Eskisi gibi ne bileyim ya, sanki online alışveriş daha güzel geliyor bana. Önceden Böyle geziyordum saatlerce. Şimdi hiç mağazalarda da bir şey bulamıyorum. Gezmek de istemiyorum açıkçası. O yüzden herhalde ben şey yapacağım. Buradan alacağım. Bugün hiç şanslı günümde değilim. Şeyin bedeni yoktu. Montun bedeni yoktu maalesef. Yani onu alamayacağım. Ne alacağım? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Vallahi. Hiç bilmiyorum ne alacağım. Kemerim sıkıştı. Deniz almaya gidiyorum şimdi. Ondan sonra da eve gelip yemek yapacağım. Yemeği daha öncesinde yapmadım çünkü menüde köfte ve makarna var. Ve köfteyi şimdi yapardım da kıyma daha çözülmemişti. Çıkartsam mı şunu? Çıkınca mı taksam? Makarnayı da zaten önceden yapınca çok kötü oluyor. Makarnam için Alfredo sos yapacağım. Onu da dedim sizlerle hemen paylaşayım. Tavamın içine hemen soğanı attım. Biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Bunu bir güzel kavuracağız. Biraz pişmeye başlayınca şu kadar şöyle bir tereyağım var. Onu ekliyorum. Doğranmış sarımsaklarım var. Onları da ekleyeceğim. Buna bu arada mantar ve tavuk da ekleyebilirsiniz. Ama ben bugün mantarsız ve tavuksuz yapacağım Alfredo sosumu. Soğanlarım ve sarımsaklarım pişti. Şimdi kremayı ekleyeceğim. Şöyle bir kremam var. Onu bir güzel ekliyorum. Bunu biraz böyle pişireceğim. Krema biraz pişince şöyle rendelenmiş cheddar peynirim var benim. Buna parmesan tabii daha güzel olur ama bende cheddar vardı. Cheddar'ımı ekliyorum. Bunlar da benim olsun.
Cheddar'ı ekledim. Çok azıcık tuz ekleyeceğim çünkü zaten peynir tuzlu. Daha katı kıvamlı bir şey oluyor. Şöyle doğranmış maydanozlarım var. Onları da ekliyorum. Sosum hazır. Bunu makarnayla buluşturacağım ama makarnam hazır değil maalesef ki. Makarnayı normalde bunun orijinali fettuccine makarna sanırım. Şu böyle yassı uzun düz olanlardan. Onlardan yoktu. Ben de spagetti yapacağım. Spagettiyi su kaynasın. Makarnalarımı koyacağım. Ondan sonra da süzüp direkt sosu üzerine dökeceğim.
No?
Deniz'i uyuttum. Şimdi arkadaşa gidiyorum. Konuşamadım. Deniz'i uyuttum. Bir arkadaşa gidiyorum. Bir pantolon beğenmiştim de onu bana alacaktı. Gelmiş pantolon. Şimdi onu almaya gidiyorum. Yani yarını bekleyemedim. <laughs> Çatlarım yoksa. O yüzden şimdi gidiyorum. Pantolonu aldım, geldim. Size de şöyle bir göstereyim. Pantolon Bershka'dan.
Kumaşı nasıl desem, esnek bir kumaş ama böyle çok fazla esnek bir kumaş değil. Şöyle paçaları geniş açılıyor. Üzerine tam oturuyor böyle. Ne diyorlar ona? Tight gibi. Ve önden şöyle siyah olduğu için çok zor gösteriyorum yalnız. Önden de böyle yırtmacı var. Önden, yandan değil. Böyle bir pantolon. Güzel ya, beğendim ben bunu. Büyük ihtimal iade etmeyeceğim yani. Gayet güzel. Bu arada başım acayip ağrıyor. Anlatamam nasıl ağrıdığını. Dişten dolayı galiba. Birkaç hafta önce dişim kırıldı benim. Onun ağrısı, hani ağrısı yoktu. Dolgu dişim kırıldı aslında. Dolgu vardı. Dolgum düştü. Orası öyle kaldı bomboş. Dişçiyi aradım. Dişçi bana Kasım'ın 17'sine randevu verdi. O da dedi ki senin dişçin burada değil. Sana dedi başka dişçiye veriyorum ve Kasım'ın 17'sine geçici dolgu yapar falan dedi yani. Tam dolgu da değil. Bilmiyorum nasıl olacak, artık başıma vurmaya başladı yani. Çok da hafta olduğu için artık baş ağrısı yapmaya başladı. Kendimi aşırı yorgun hissediyorum. Kusura bakmayın. Uzun zamandır esnemiyordum değil mi? Herhalde. Bir şeyler var, onları alayım. Tüycükler varmış. Öyle işte. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Yok, şu taraf olacak. <laughs> Şöyle. Hadi bay.